Herkese merhaba. Biz bayağıdır böyle videoları aksattık. Çok fazla gelişme oluyor hayatımızda. Sürdürülebilirliği zor oluyor tabii ki bu videoların. Şu anda da bir taşınma aşamasındayız. O yüzden böyle gö- yani biraz saklamaya çalıştık her şeyi ama başka yer kalmadı videoyu çekecek. Bu Legolar falan komple dağılmış durumda. Nasıl bir süreçten geçiyoruz? Aslında biraz onu anlatacağız. Yani şöyle bir durum oldu. Ben işten ayrıldıktan sonra videolar çektim. Ve bahsediyorum tabii ki işte işten ayrıldım ama dünyanın sonu değil. Şöyle yapmaya çalışıyorum, böyle yapmaya çalışıyorum, ayaktayım, güçlüyüm falan gibi ama tabii ki her şey böyle pozitif, pozitif, pozitif olmuyor. Yani ben bir buçuk yıldır işsizim. Kendi yaptığım işler haricinde, yani işten çıkarıldıktan sonradan bahsediyorum ve bu dönem çok böyle up, down, up, down, up'ları çok az, <laughs> down'ları çok. Böyle geçti. Yani tabii ki YouTube'da, Instagram'da falan bizi takip edenler varsa eğer fark ediyorlar ki hep mutlu şeyleri paylaşıyoruz. Tabii ki yani hep yaptığımız gibi. Çünkü üzüntülüyken onu paylaşmak aklımıza gelmiyor. Öyle bir şey düşünmüyoruz. Ve hep iyi şeyleri görüyorsunuz ama bu, bunun kötü tarafları da var. Yani yaşadığımız hayat çok güllük gülistanlık değil. Depresyonlar var, <laughs> terapiler var işin içinde. Çok zorlu zamanlar var ve bu zorlu zamanlardan biri de yaklaşık iki ay önceydi herhalde. Intel ben işten çıkarıyorum on beş bin kişiyi dedi. Biz de böyle eyvah ne yapacağız dedik. Sabahlara kadar düşündük, ağladık falan. Bundan sonrasında biraz Onur'a devredeceğim. Yani o tabii ki işten çıkarılacağı için neler yaşadı daha iyi anlar. Ben tecrübeli <laughs> olduğum için bu konuda bir tık daha iyiydim ama tabii ki yani evde iki işsizin olması diyeyim. Yani ben çünkü şu an hayatımızı idame ettirebilecek kadar para kazanmıyorum yaptığım işlerden. Nasıl bir durumdaydık? Şu an nasıl bir durumdayız? Nasıl bir geçiş sürecindesin? Biraz ondan bahset.
Uzun lafın kısası önce bu videonun konusu Amerika'daki iş durumu nedir? Job market dedikleri. Ve ben ne yaşadım son iki iki buçuk ay içerisinde? Biraz benim özelimde bu Amerika'daki job market işini konuşacağız.
Biraz da bu iş meseleleri nasıl hayatımızı etkiliyor? Neler yaşıyoruz? Hani biraz da ben onu anlatmak istedim aslında. O taraftan bakmak istedim. Biraz da böyle yani hep iyiliklerden konuşmayalım, gerçekleri de söyleyelim istedim yani. Intel işten çıkarıyor mu, çıkardı mı? Onur şu an Intel'le durumu nasıl? Biraz Onur ondan bahsedecek.
Ağustos'un ilk haftası bir dedikodu yayıldı bir gazeteden, saygın bir gazeteden. Intel on beş bin kişi, en az on beş bin kişi işten çıkaracak diye. Bu yüzde on on beş civarına denk gelen bir işten çıkarma, yani büyük bir aslında mass layoff dedikleri kavrama giriyor.
Öyle olunca hani herkes bir afalladı, ne oldu? Daha yeni layoff'lar bitmişti. Sanki iyileşiyor gibiydik. Bu işte nereden çıktı? Hani stable bir döneme giriyorduk. Belki enflasyon da azaldı, faizler düşecek, artık hepimiz yükseleceğiz diye beklerken bir ters köşe olduk.
Seçim öncesi nedir bu dedik. <laughs>
Yani Intel özelinde diğer bütün rakip firmaları veya A I üzerine çalışan diğer bütün firmalar yoluna devam ederken Intel sürekli bir basamak geri düştü her çeyrek açıklandıktan sonra kazançları. Bu benim birazcık discourage etti. Bunu yani güvenimi sarstı firmaya ve yaptığım işe odaklanmayı birazcık engelledi. Ve ben de backup plan olarak hani Ceren de anlattı. İşte hani costlarımızı düşürelim, işte daha küçük bir eve çıkalım, daha az kira verelim. Ya da işte hani işsiz kalma durumu için konuşuyoruz.
Yani çünkü işten çıkaracağım dedi.
Hı hı.
Biz bir gece oturduk sabaha kadar ne yapabiliriz diye konuştuk yani.
Yani Linda'yı okuldan alsak şöyle olur. Hani arabanın birini satsak böyle olur ama satmasak Uber yapsak şöyle olur falan derken onları konuştuk. Sonra ben de işte bir hafta on gün neredeyse hiç iş çalışmadan full iş başvuruları yaptım, sağa sola C V'mi düzelttim.
Bir de bu tabii ki işte itibar kaybetmesi, para kaybetmesi bizi borsada da etkiledi. Yani bize ciddi para kayıpları oldu Intel'in.
Evet. Yani benim hatam. Normalde hani ben yani Intel gibi bir şirketin sürekli düşeceğini düşünmediğim için bana yatırdıkları, yani burada büyük firmalarda aldığınız ödemenin bir kısmı, bazı firmalarda büyük bir kısmı oluyor hisse üzerinden. Ben de hani hisseler daha da değerlenir, en kötü değer kaybetmez, acelesi yoksa satmayayım modundaydım. Öyle olunca tuttuğum hisselerin bana o dönemde bir on beş yirmi bin dolar zararı oldu bir gecede. Ve bu aslında sadece o benim cebimde olan paranın azalmasıydı ve aslında devam eden de önümüzdeki senelerde alacağım veya bu sene almayı beklediğim paranın da değeri kısaldı o hisseler üzerinden.
Ya aslında basitçe anlatmak gerekirse şöyle oluyor. Siz iş anlaşması yaptığınızda bir şirketle size bir vereceği maaş var. Bir de o maaşa ek vereceği borsa hisseleri var. Yani bu da aslında maaş gibi size hisse veriyor. Devamlılığı olan bir şey. Yani belki üç ayda bir yatırıyor, belki yılda bir yatırıyor. Yani siz bunu topluca işe girerken almıyorsunuz da maaş gibi dönem dönem yatırdığı hisseler var. O yüzden
Yani örnek verelim. Mesela yüz bin dolarlık bir maaşınız var diyelim. Şirkette bir yüz bin dolar da hisse üzerinden ödeme yapıyor. yüz bin base pay var. yüz bin de diyorlar ki size stok vereceğiz. Ama bu stok aslında her ay maaşınıza eklenerek verilen bir şey değil. dört yıla dağıtılarak verilen bir şey.
Borsa hissesi yani.
Evet, üç ayda bir yatıyor. Yani mesela bana yüz bin diyorlar ama ben o yüz bini atıyorum yetmiş beş binini önümüzdeki üç yıl alacağım. Bu yıl sadece yirmi beş binini alacağım. Öyle,
Yani yıllık maaşınız yüz artı yirmi beş bin gibi düşünün.
aynen. Eğer hissede yüzde elli değer kaybederse benim alacağım yetmiş beş bin son üç sene, bir önümüzdeki üç senede oluyor sana otuz yedi bin beş yüz.
Yani maaşınız yüz yirmi beş bin değil de işte yüz yedi bin, yüz on bin falan oluyor ilk başta, hani ilk başta düşerse.
Yok gibi. Hı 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 hı.
Yani burada böyle karışık hesaplamalar var. O yüzden bize biraz para kaybettirdi yani Intel.
Yani işte bu bütün her şeyin sonucu biz costlarımızı düşürelim gibi bir noktaya vardık. Neyse, ben de etrafa iş başvuruları yapmaya başladım. Oraya başvurdum, buraya başvurdum, bir sürü yerle görüştüm. Çok da aslında faydalı bir dönem oldu benim için. Sancılıydı ama kendimi görmek ve geliştirmek açısından, ne aradığımı bulmak açısından. Ben aslında Intel'de devam etmek istiyordum. Hani bir en azından bir dört yıl göreyim, sabbatical tatili oluyor burada. dört hafta ücretli izin gibi bir hakkınız oluyor dört yıl doldurduktan sonra. Bu yıllık izin haricinde biriken bir özel izin. Hani bunu da alırım. Üstüne haftalık dört, dört haftada normal yıllık izin alırım. sekiz hafta iki ay rahat bir tatil yaparım dört yıl sonunda diye düşünüyordum. Yani en kötü hani bir önümüzdeki planlamayı o zaman yapacaktım. Kısmet değilmiş. Yani bu çok fazla benim işime odaklanmama engel oldu bu haberler. Ve hani etrafta da çok fazla Intel'de çalışan diğer bütün arkadaşlarımız da etkilendi ister istemez. Kimileri hani benim gibi backup plan üzerine çalışmaya başladı. Kimileri çalışıyordu ama aslında kendini veremiyordu, çok bir şey çıkartamıyordu. Öyle olunca işler çok iyi ilerlememeye başladı. Aslında ben dedim ki yani çıkacaksam şu an tam zamanı. Hem bahane de var. Yani ben kendi keyfime çıkmadım. Bir instability bir durumu var.
Bir de yani şöyle dediler, biz on beş bin kişi çıkaracağız ama dört ay sonra çıkaracağız dediler.
Aa, evet, işin en komik tarafı oydu. Hani bir Ağustos'ta ya da üç beş Ağustos'ta haber düştü. Hani de, dersin ki bir iki haftaya her şey belli olacak. Yok. Dediler ki bir Ekim'de haber vereceğiz. bir Ekim'e kadar kim öle kim kala.
<laughs> Kimse de çalışmaz zaten, ben çıkacak mıyım, kalacak mıyım?
Aynen.
Zaten o belirsizlik bizi bitirdi. Çünkü bizim bu evde kontratımızın yenilenmesi gerekiyordu o süreçte. E ne yapacağız biz? Hadi Onur devam ederse tamam, devam edelim bu eve. Ama devam edemezse bu evin kirası çok yüksek. İşte evi küçültmemiz lazım, daha ucuz bir yere çıkmamız lazım. Biz bunu her türlü yapalım dedik ama tabii ki ev taşımak kolay değil, evden çıkmak kolay değil falan. Böyle bizi bir buhrana sürükledi yani bu durum. Ekstra ekstra.
Evet. Aslında job market'a geri dönelim. Çok da parlak bir dönemde değiliz ama A I üzerine çalışan insanların yine bir nispeten şansları ve kapıları biraz daha açık. Ben de o şanslı ekipten biriyim. sekiz on firmayla bayağı bir görüştüm. Yani son aşamalara kadar ilerledim. üç dört tanesi bu işte FANG dedikleri Meta, Apple, Amazon vesaire veya bir tık altında firmalar.
Aslında kendimi de onların açısından deneyimlemiş oldum. Hani nerede duruyorum, onların beklentilerinin neresindeyim diye. En sonunda, daha doğrusu bunlardan da daha önce bir iki teklif almıştım. Bunlardan bir tanesi çok erken bir aşamada olan bir startup. Aslında o teklifi de kabul ettim. Sonuç yani fikir, startup'ın fikri benim iş yerinde çalıştığım konuyla çok örtüşüyordu ve beni çok heyecanlandırıyordu. Ve aynı zamanda küçük bir şirket olacağı için daha çok etki ve Türkçe'de anlatmak zor oluyor ya. Impact'im daha yüksek olacaktı yaptığım işlerde ve daha çok işi sahiplenebileceğim için daha çok tecrübe de diyebiliriz de. Responsibility'nin Türkçesi neydi ya?
<laughs> Sorumluluk.
Ha, sorumluluk.
<laughs>
Daha çok sorumluluk sahibi olabileceğim için yani bir işin bütün etraflıca gelişiminde hem söz sahibi hem de elim üzerinde olacağı için hani bunu öğrenmek istiyordum açıkçası. Dedim bu güzel bir fırsat olacak. Yani eğer ben şu an backup option diye tuttuğum bu teklifleri değerlendirmezsem ki şöyle süreçte zamanla şöyle ilerledi. Bizim takımımız Intel içerisinde A I çalıştığımız için biraz daha güvenli tarafta kalıyordu. Tabii hiçbir şey kesin değil. Müdür hiç kesin bir şey konuşamıyor. Ama diyorduk yani biz Intel'e çok önemli işler yapıyoruz burada. Herkes bizim yaptığımız işlerin farkında. Hani ben cautiously optimistic diyordu kendi tanımlamasıyla. Kesin nasıl olur yine bunu? Tedbirli şekilde iyimserim. <laughs> Yani öyle o, o öyle diyor tabii ama mesela benim case'imde ben işsiz kalırsam bana verecekleri para belki bir iki aylık bir tazminat parası ve ben o an hemen iş bulmaya çalışacağım. Buldum, bulamadım, stres bilmem ne. Ben dedim ki ben bu strese gelemem, zaten şu an fokusumu da kaybettim. Ve bu teklif ve bu firmanın yaptığı işler beni çok heyecanlandırdı. Tamam dedim, ben artık başka bir chapter'a başlamalıyım. Ve pazartesi günü yeni firmamla çalışmaya başlıyorum. Bugün Intel'de son günüm.
Çok şükür. <laughs>
Evet. Yani bu işin, yani bu layoff tarafları bütün firmalarda görüyoruz. Tekrardan bir beş bin kişi, on bin kişi, üç bin kişi sürekli bir sirkülasyon var içeride. Ama aslında çok da kötü değil işler. Bu layoff'lar, yani çıkanların en azından yarısı hemen bir yerde başka bir yerde iş buluyor. Yani aslında şöyle bir şey olmuş. Bir yandan çıkarıyorlar, öbür yandan da alıyorlar. Yani tamamen böyle küçülmeye gitmedi şirketler. İşte layoff'lar şu an şey oldu. Hire to fire ya da fire to hire. Bu ikisi farklı şeyler ama hani birazcık araştırırsanız, şimdi anlatmayayım. O firmalar o mantaliteye girdi. Yani kendi elemanını tutmak için kovmak üzere birini alıyorlar. Bir yıl geçirip onu kovuyorlar. Ya da kendi elemanını, çok para kazanan bir elemanını kovup aynı işi daha az, daha az tecrübeli ya da daha az paraya yaptırabileceği veya outsource edebileceği ya da Amerika'da bir işçiyi işten çıkarıp çeyrek fiyatına Avrupa'da veya Hindistan'da birini işe almaya Şeklinde böyle bir döngüler var.
Bilgisayar üzerinde çalışıyorsanız bunlar mümkün.
Aynen.
Yani çok para ödemek istemiyor. Maaşı da düşüremeyeceği için o zaman isyan edecek herkes. O zaman işten çıkartıyor. Başka daha az maaş vereceği birini alıyor. Şimdi Onur'un da bir eski videolardan bilirsiniz böyle bir unboxing sevdası var.
Evet.
<laughs> Yeni şirket de yeni bilgisayarını göndermiş, MacBook. Onu dedi bir yandan açayım, bir yandan bunları konuşalım istedik.
Hı hı. Ben de açarken sen devam et istiyorsan.
Yani Yani şöyle bir durum oldu işte, bizde bu instability durumu bizi aslında daha iyi bir şey itti diyebiliriz yani. Tabii sonucu iyi olduğu için bunu böyle söylüyoruz.
Yani daha yaşamadan bilemeyiz ama sonuçta heyecanlandıran bir sonuç oldu yani.
Sonucu evet, yani yeni bir şeye başlıyor.
Hı hı.
Intel'deki teklifinden daha iyi bir teklif. Yani bilirsiniz hani burada direkt söyleyemiyoruz maaşları çünkü herkesin maaşı edebildiği pazarlık kadar burada. Ama en azından belki pazarlık durumunu anlatabilirsin. Yani ne kadar şöyle offer'ı nasıl verdiler, sen kaç kere o offer'ı geri gönderdin ve tekrar <laughs> sana yeni bir teklifle geldiler.
Hı hı.
Belki bunu anlatabilirsin.
Hı hı. Çok gıcır diyor. Şunu bir açayım da.
Evet.
Evet, taşınırken kullanabileceğimiz bir başka kutu. Wow, güzel görünüyor. Tabii ki de açıp büyük ihtimalle I T'ye onaylatıp göndermiş olabilirler diye düşünüyorum. Çünkü H R'dan bana şifreyi söylediler.
<laughs> İçinden Wizard stickerlar çıktı.
Aha, stickerlar var.
Linda çok hoşuna gidecek Linda'nın.
Evet, bir laptopa yapıştıracağım bunları. Evet, yeni firmamın adı Wizard arkadaşlar.
<laughs>
Bence ürünümüz çok güzel olacak. Şu an beta aşamasında. Wizard nokta com'a girip deneyebilirsiniz. Her türlü önerilerinize açığım. Daha başlamadan şirkete hemen.
Sahiplendin.
Aynen.
Şey, şirketin ne yaptığını anlatabilirsin bu arada.
Şirket ne yapıyor? Güzel soru.
Bir de offer sürecini de anlatabilirsin.
Tamam, önce şirketi anlatayım. Şirket yapay zeka kullanarak online alışveriş yapmanızı sağlıyor. Yani bu dersiniz ki Amazon'un, ne bileyim Walmart'ın, Best Buy'ın yaptığı online alışveriş tecrübelerinden ne farkı var? Chat kutusu üzerinden yapıyorsunuz bütün alışverişi. Soru cevap şeklinde ilerliyorsunuz. Mesela bir fotoğrafınızı fotoğraf çektiniz, bir oyuncak veya hemen örnek vereyim. Şurada bizim her evlerde oluyor fire detector ya da smoke detector var. Geçen pili bitmiş. Onun arkasını açıp o pilin fotoğrafını çekip hani bana bu pilden lazım, bana üç tane gönder yani lazım dediğiniz zaman size birkaç tane sonuç gösteriyor. Evet, yani şu, sadece çektiğiniz fotoğrafa göre dokuz voltluk pil, şu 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 markalar var, şu fiyatlarda hangisini istersin, kaç tane istersin gibi sorular soruyor size. Sen diyorsun ki üç tane gönder, yarın gönder, şöyle parası iyi mi? Varsa eğer hesabınızda benim şu kartımı kullan, yoksa kartınızı bilgilerini text ederek giriyorsunuz, oraya kaydediyorsunuz. Yani bütün alışveriş süreci bir yapay zekalı chat halinde ilerliyor. Ürünümüz bu.
Bence çok da faydalı ve güzel olacak. Arkasına yapıştırmışlar.
Benim çok hoşuma gitti. Çünkü ben saatler harcıyorum bir şey bulmak için online. Hangisi daha ucuz, hangisi daha güzel, kullanıcı yorumları falan derken biraz da hani bu aralar o güzel olmuş.
Şöyle göstereyim. <laughs> Ben yapmadım, yapmışlar zaten.
Bu aralar yaptığım işte ha, ha o yeni değil.
Aha.
İşte yaptığım iş de birazcık bunu gerektiriyor gibi bir şey oldu. Bu event planning falan işte güzel şeyleri bulmak.
Aynen şöyle göstereyim.
Bana bayağı faydalı olacak bir uygulama diye düşünüyorum. Bir an önce çıksa kullansak güzel olur.
Okey, giriş yaptım. Şöyle göstereyim. Yeni bir chapter'a başlıyorum. Böyle temiz bir sayfa. Wizard ile birlikte çok heyecanlı. Bakalım zaman içerisinde neler olacak. Follow-up videoları yapabiliriz.
Offer'ı da anlat istersen.
Evet, o kalmıştı. Amerika'da yani benim yaptığım işte diyeyim. Büyük ihtimalle Türkiye'de yine yani bu software engineer title'larında herkeste de yani dünyanın her yerinde geçerli bir şey olsa gerek. Yani firmadan firmaya değişiyor da pazarlık yapıyorsunuz. Yani herkesin aldığı maaş aynı değil. Herkes aynı seviyede maaş almıyor. Sizin ne kadar kaldıraçınız varsa ya da kozunuz varsa onu kullanarak, hani çünkü size bir aralık veriyorlar. Şu aralıkla bu aralık arasında tecrübeye göre. Hani size belki yaptığı interview'larda orta noktada, altında, üstünde bir nokta belirleyebilirler. Ama sizin kendi istediğiniz bir miktar belki o aralığın dışında büyük, daha fazla olabilir. Çünkü farklı firmalarla görüşüyorsunuzdur ya da daha çok kazanıyorsunuzdur. Bir de buradaki structure demiştim ya, base pay var, bonus var, bir de stoklar var. Küçük firmalarda, bu public olmayan firmalarda stok yerine equity dağıtıyorlar. Bu da aslında stok gibi ama aslında satılabilen bir markette olmadığı için firmanın belli bir hakkına sahip oluyorsunuz şirketin. Ama şirket sadece yatırım alırsa ve yatırım aldığında liquidation planı açıklarsa o zaman bir miktarını paraya çevirebiliyorsunuz. Ya da firma satılırsa o zaman o şirketteki hakkınız gerçek paraya dönüşüyor. Yani aslında bir loto. Ama şöyle düşünün, mesela iki üç yıl bir şirkette çalışıp birkaç milyar üzerinden o şirket değerlenip satılırsa aldığınız tabii ki stok sayısına göre değişiyor ama bir milyonun üzerinde bir payout alabilirsiniz satıştan sonra. Yani bu sizin yıllık aldığınız ücretin üç dört katı olabiliyor.
Bir de şirketi de geliştirmek için uğraşıyorsunuz. Yani aslında o şirket sizin oluyor. Mesela işte size şirketin şu an tamamen farazi konuşuyorum, binde birini verdiler. Siz o şirketi ne kadar iyiye götürürseniz, ne kadar halka açarsanız ya da ne kadar iyiye satarsanız işte o kadar alacağınızı bildiğiniz için o şirketi daha çok benimsiyorsunuz gibi düşünebiliriz.
Evet, evet yani Türkiye'de de olmasını şiddetle istediğim bir konu bu. Belki de vardır ama Amerika'da daha gelişmiş, daha oturmuş bu işler.
Hı hı.
Genelde iki üç iterasyon oluyor. Hani onlar bir initial offer gönderiyorlar. Siz elinizde başka offerlar varsa ya da ne bileyim teklif başka offer olmasa böyle çok alçak buldunuz. Dersiniz ki ben imkanı yok, bu iş için bunu yapamam. Ama şöyle bir iş için yani şu miktara gelirseniz çok isteyerek yapacağım bir iş aslında. Takımı şöyle sevdim. Projeyi böyle beğendim. Benim şu skill'lerim tamamen applicable gibi böyle bir takım laf ebeliği demeyeceğim de onun daha güzel şeyi. Söz oyunları mı diyeyim, ne diyeyim. Böyle kendiniz daha iyi açıklayarak, ikna ederek hani siz bir adım atıyorsunuz, onlar bir adım atıyor. Tabii hani bu karşılıklı birbirinizi ne kadar istediğinize göre. Hani sen belki dersin ki ben bu kadar istiyorum, onlar burada. Onlar der ki belki yani bizim bütçemiz bu, ya sev ya terk et. Ya da onlar da seni çok istiyorlarsa, işe hakikaten faydalı olacağını düşünüyorlarsa onlar bir adım atıyor. Siz diyorsunuz ki okey, ben çalışmak istiyorum ama hala beklentimin altında. Hadi şöyle bir yerde buluşalım mı? Onlar da şöyle bir şeyler diyorlar. Tamam, hadi orada buluşalım. Böyle bir ilerliyor aslında bu offer ve negotiation süreci. Ben de elimde birkaç koz vardı. Yani kendi işim yavaş yavaş safe olduğu belli olmaya başladı. Intel'de kalsaydım promotion üzerindeydim. Başka firmalarla görüşüyordum, büyük firmalarla görüşüyordum. Onların ücretleri çok daha yüksekti. Dedim ki yani ben sizin firmanızda çok çalışmak istiyorum. Fikir çok iyi. Ama mesela ben daha önce aldığım bir teklifte bana verdikleri stok sayısı, stok demeyeyim de işte bu equity, yani paraya çevrilemeyen, eğer şirket satılırsa paraya çevrilecek olan miktar üç katıydı neredeyse. Yani dedim ki bana üç katını verirseniz, hani base'i de biraz arttırırsanız, şu noktaya gelirsek tamam, ben hani benim için çok cazip bir teklif olacak. Ama onlar dediler ki yok işte biz bu seviyeyi board ile belirledik. Bunu hani açamayız. Şöyle yapar ama şöyle yaparız, böyle yaparız, sana buradan veririz, buradan kısarız, şöyle yaparız, seni istiyoruz falan. Yani sonuçta iki taraf birbirini isteyince orta noktada buluşuluyor. Öyle bir süreç ilerledi.
Kapanışı da şöyle yapayım. Bu işi Onur çok iyi yapıyor. Yani ben bir önceki işimde teklif aldığımda elimde de tabii başka bir offer falan yoktu. O yüzden pazarlık yapmaya çalışmıştım ama demişler ki bu bizim son offer'ımız, hani kabul edersen. Onur Intel'e gireceği zaman da öyle. Böyle üç kere falan o offer geldi gitti yani. Onur böyle hani en ince ayrıntısına kadar hani şey derler ya böyle işte nasıl söylenir o?
Sineğin suyu mu çıkarmak?
Ya işte öyle bir şey hani şu, şu kadar verin, o zaman şöyle verin, o zaman şöyle verin diye artık adamlar böyle Intel Onur'un istediğinin de bir tık üstüne verip hani tamam artık yeter falan hani bunu al falan demişlerdi. Bunda da öyle oldu yani, hatırlıyorum böyle kadınla üç kere telefonda görüşüp işte şöyle olsun, yok şöyle olsun, yok böyle olsun falan güzel teklifler alıyor. İşte bunun sebebi de biraz elinde başka kozlarının olması, yani işten çıkarılmış olmaması, hani hali hazırda zaten bir işinin olması. Başka firmalardan direkt olarak bir yazılı offer almamış olmasına rağmen sözlü olarak offer alması ya da son aşamada büyük firmalarla görüşüyor olması. Yani illa kendinize bir offer olmasına gerek yok. Şey istiyorlar çünkü şirketler, hemen gel başla diyorlar. İşte sen de diyorsun ki hayır ama ben başka firmalarla görüşüyorum.
Onlar da diyor ki peki tamam o, o görüşmeleri bitirmek için, yani onlarla görüşmeye devam etmemek için ne kadar istersin? İşte sen de o zaman ona yakınlaştırmaya çalışıyorsun miktarı ve diyorsun ki işte şu kadar verirseniz tamam ben artık onlarla da görüşmeyeceğim. Hemen sizin teklifinizi kabul edeceğim falan. Bunu Onur bayağı iyi başarıyor. E, güzel de teklifler alıyor. Yani şu anki durumundan tabii ki çok memnunuz. Hani şey diyorum hep ben, çok ağladık. O yüzden böyle biraz daha iyi bir şey oldu hayatımıza. Hayatımızda güzel giden şeyler de var. Onları daha sonraya saklayalım istiyorum. Sonuçlanmadığı için böyle hemen açıklamak hoşuma gitmiyor. Ama böyle sevindirici durumlar var son zamanlarda. Özellikle benim için, hani benim hayatımda böyle başka eksiklikler vardı. Yani bir değişim eksikliği vardı, bir iyileşme eksikliği vardı. Bununla alakalı güzel değişimler oldu gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Biraz böyle bugün hani içimizi de dökelim, biz neler <laughs> yaşadık, oradan oradan bir şeyler anlatalım istedik. Hani böyle bir konu bütünlüğümüz yoktu aslında. Aklımıza geldiği gibi konuştuk. Konuşmadık da öncesinde ne konuşalım diye. Böyle bir spontan çıktı bir şeyler.
Hı hı.
Bir sonraki videoyu şöyle düşünüyoruz. Aslında yorumlara sizden konu istiyoruz. Yani merak ettiğiniz konular var mı? Çünkü bizim aklımızda bazı konular var. İşte benim bu yeni çıkan kronik hastalıklarımla falan alakalı ve biraz Amerikan sağlık sistemiyle alakalı ama bir fikrimiz var. Aklımıza şöyle bir fikir geldi. Yani bir sonraki konu ne belirlersek sizin isteklerinize göre ya da bizim aklımızda olan konulara göre ChatGPT'ye yazalım biz bunu, konuyu ve bize nasıl bir video çekeceğimizi anlatsın. Yani hem kamera açılarını, neler yapacağımızı, çünkü biz böyle bir ufak deneme yaptık. İşte burada gül, burada başını salla <laughs> falan yazıyor. Böyle bir video çekmeyi düşünüyoruz.
Yazdığı bütün konuşmaları okuyarak yapacağız.
Okuyalım dedik. Böyle bir deneme fikrimiz var. Bilmiyorum nasıl bulursunuz ve merak ettiğiniz konular varsa da yoruma yazarsanız çok seviniriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın.